İnneke entel alimul hakim. Limaza yetekevvenul halu ev şametu. Oraya geldik değil mi?
Evet hocam.
Ha. Bu yani hal, Kürtçe'de biz hal diyoruz. Şame o da böyle bir Türkçesi nedir?
Ben.
Ben mi değil mi? Ben. Ha.
Ha, leke yani.
Bu leke ben işte insanın bedeninde nasıl oluşuyor? Niçin oluşuyor?
Bu hal, bu dayı değil mi bu hal?
Nasıl?
Hal ne dediniz?
Hal de işte insanın yani böyle yüzü üzerinde böyle bir siyah bir leke falan gibi görünüyor.
Evet. Normalde hal hani dayıdır ya dayı.
Böyle yapma. Ses çıkarma, ses çıkarma.
Hal.
He. Hal odur ya.
Tamam.
Hal mesela Malay Cezeri'nin şiirlerinde çok geliyor. İşte benim yarımın hali vesaire bir şey diyor.
O da ben gibi bir şey demek.
O da aynı. <clears throat> Hünâke harafetun kadimetun havlel hali ev şamet.
Ben.
Bu şame ve hal o benin çerçevesinde eskiden beri böyle saçmalıklar, böyle hurafeler vardır. Nasıl? İz yu'tekadu ennel ümme iza taarradat lil havf şedidi ev'l isareti kable vad'i tifli.
Bir de şamet neydi?
Şamet de aynıdır ya. Mesela insanın bedeninde bir siyah bir leke falan oluyor ya.
Bu da aynı ben. O leke var ya.
Evet, tamam.
Odur ha. Evet. İza taarrada lil havf şedid ev'l isareti kable vad'i tifli ya sevfe tazharu ala cismiha şametun ev halun. Aynıdır ha. Yani şame hale birbirine at tefsirdir. Anne şiddetli bir korkuya maruz kaldığında evvel isareti veyahut mesela bir ürkünme, bir değil mi? İsaret yani etkileme. Evet. Kable vad'i tifliya. Çocuğu tabi daha yani bırakmadan, doğum yapmadan önce sevfe tazharu ala cismiha şametun ev ala cismiha şametun ev halu. Demiyor ala cismihiya. Bak ala cismiha. Annenin bedeni üzerine bu bir ben oluşuyor. Çocuk
Evjera ne yapıyorsun doğum lekesi?
doğum lekesi olabilir. Bilmiyorum. Yani ben bunu yeni görüyorum. Doğum lekesi olur yani.
Yok doğum lekesi değil bu lekedir. Tabii. Bu siyah lekedir.
Yani onun bedeninde bir leke olarak çıkıyor. Artık o kalıcı kalıyor ha.
Ama diyor ya sevfe tazaru ala cismiha şammetun ev halun.
Tabi yani bu yani o korkudan ötürü
Yok bu doğum söylemiyor. Yani diyor ki
<clears throat>
yani onu bırakmadan önce diyor.
tabi yani doğum yapmadan önce daha çocuğu
Doğum şeyi doğumdan sonra kalır. Doğum lekeleri.
ha evet.
Bu doğumdan önce diyor.
Kabile tabi.
Ve hâzâ lehu suretun muayyenetun tuşbihu es-sebebellezî veka'a bihil havfu. Bu ona belli bir suret var. Bu benin, bu şammenin, bu halin belli bir sureti var. Tuşbihu benziyor. Es-sebebellezî veka'a fihil havfu. Yani o korkunun olduğu nedene benzeyen bir suret şeyden çıkıyor. Bu şey hurafedir yani. Ha, o benden, o şameden çıkıyor. Velakin leyse hunake min tefsirin ilmiyyin lil hali ve şameti. Bu hurafedir ama ilmi bir açıklama bu ben için, hale veya şame için yoktur. Ve limâzâ tazharu ev keyfe nemne'uha. Ne zaman ortaya çıkıyor ve nasıl engelleyebiliriz ki? Ve yetud'a alamatin, evet. Alamatin viladiyetin. Ve hiye tud'a, bu adlandırılıyor. Adlandırılıyor. Alamatin viladiyetin. Bu yani doğum belirtileri olarak alameti olarak çıkıyor yani. Neden? لِأَنَّهَا تَظْهَرُ عِنْدَ الْوِلَادَةِ اَوْ بَعْدَ الْوِلَادَةِ. Çünkü ya doğum esnasında veya doğumdan sonra bu çıkıyor. Bu doğum işte Nuh Hoca'nın dediği gibi bu doğum lekesi olabilir yani. Ha.
Olabilir, evet.
Evet, evet. Evet. Velakin hel ta'lemu enne kulle kainin beşeriyyin ledeyhi alel ekal şammetun vahidetun fi cismihi. Yani en az, yani her beşeri varlığın yanında en az bir beni en az var olduğunu sen biliyor muydun bunu? İnne el ma'dele el vusta li'aded şamat huve 14 şamen. Yani orta dengeli, yani mesela oran olarak ortalama, yani her kişinin 14 tane şaması var. Ha, en az da bir tane var. İz yumkinu en tazhara şametu ala eyyi cüz'in min eczâil bedeni. Yani bedenin herhangi bir bölümünde bu ben çıkması mümkündür. Bima fihi er-re'su ve yani, evet. Yani baş da bunların arasında. Yani insanın başında da bir ben olabilir. Ve teellefu şametu min numuvin Lil ensiceti elleti teteşekkelet fiha ve teellef şametu, yani bu ben oluşuyor min numuvi, yani böyle büyümesinden lil ensiceti, bu doku büyümelerinden oluşuyor. Çünkü yani insan bedenin biraz kabartmayla oluyor. El teşekkelet fiha. Yani orada o bedende, o dokuda oluştuğu biraz büyüme ile bu şame, bu ben oluşuyor. Yani mesela insanın dokusu biraz kabartmalı falan oluyor. Ha. İz yumkinu en tetekevvene min ensicetil ev'iyeti demeviyyeti. Bu kan damarların dokusundan oluşması mümkündür. Evul halaya veyahut hücre elleti tehtevi ala esbigati, o şeyler ki o evet. Evi bir dakika. Nereye geldik? Evil halaya dedik ya, ala esbigatin, yani bu bazı hücreler yani şeye bu boya veren kısımlardandır. Evil halaya veyahut o hücreler ki o elleti onlar ki tehtevi kapsıyor ala esbigatin, bazı boyamaları kapsıyor. Çünkü mesela o şey çıkıyor, bazılar siyahtır, bazılar kırmızıdır, bazılar sarıdır. O benlerin değişik değişik şeyleri var. Evet. Yani o şeyin rengi, o benin rengi şeye dayanıyor ha, dayandırıyor burada. Yani o hücreye. Evul halaya değil mi? Öyle diyor değil mi?
Yani o hücrelerin diyor, bazı diyor
renk kapsıyor. Tabi ondan oluşunca o tabii, o ben de o rengi veriyor. Evet. Evul halaya. Min ala esbigatin evul halaya. Ya boyayı kapsıyor ya da hücreyi kapsıyor. Ev halayen şi'riyetin. Veyahut bu bile tüy hücreleri. Ev ensecetin rabitatin. Veyahut bazı dokular birbirine bağlı, yapışık mesela. Evet. Ve hakeza böyle cefe inne kulle şametin rubama tehtelifu an uhra. Böylece her benin, her halin, her şamenin diğerinden farklı olabiliyor. Evet.
Geçiyoruz. Hünake sebebanin yec'alani eşşamati emren gayre mergubin fihi. Yani bu şamelerin, bu benlerin yani böyle istemeyen durum kılan iki tane neden var. Yani mesela insan bedeninde böyle bir benin, bir halin, bir şamenin sevmediğini iki durum var. Neden sevmiyorlar? Ehaduhuma, bunlardan birisi enne şamete rubbema tetehavvelu ila maddetin musartinetin. Bazen bu şame yani benin dediğimiz bazen böyle kanser tipi maddelere dönüşebiliyor. Bazı benler kanser tipi maddelere dönüşebiliyor. Velakin hâzâ nadirun cidda. Fakat bu çok nadirdir. Ve leyse mine daruri en yukalkale insanu min hazin nahiyeti. Ha bu yönden insanın tedirgin olması zaruri değildir. Yani öyle kesin kanser, yani mesela bir ben, insanın vücudundan bir ben varsa ah bu kanserdir. Bu kanser olabilir. Tedirginlik yapmaması gerekir. Ve sebebi sani. İkinci neden taban huve enne eşşamati leyset cezzabeten. Bu benler tabii olarak yani bile çekici değiller. Ev müstesağaten lin nazari veyahut bakışa hoşgörülü de değildir. Yani insanın bakışına böyle çekici de değildir. Hususen indema tekunu kebireten cidda. Eğer çok büyükse, özellikle çok büyükse hele hele daha da insan bakması hoş değildir. Ve mütevacideten ala vecihi ve eğer insanın yüzünde bulunuyorsa. Velakin nazaran li'enne şamati la tusebbibu eyye iz'acin hatirin. Yani bu şamelerin herhangi yani tehlikeli bir ürkütmeye, korkutmaya neden olmaması bakılarak evet fe inne afdale tedbirin nef'alhu ve en netrukaha li vahdiha. En iyi tedbir, ona karşı en iyi vesile nedir? Onu kendi haline bırakırsak en iyi odur. Velakin indema tetevacedu eşşametu fi mekanin tetearradu fi lil hakki ev li eza. Evet. <clears throat> Eğer bu şame, bu yani ben öyle bir yerde bulunuyorsa ki tetearradu fi lil hakki, yani bu kazınmaya, ondan sonra kaşınmaya maruz kalacak bir yerdeyse, ev ile eza ya eziyet verici ise indaha yusbihu minel mergubi fihi izaletuha. Onu kaldırılmak Yani mergub olur. Yani bile
İstenen.
İstekli olur. İstekli, mergubun anhu değil, mergubun fihi. Yani insanın onu kaldırılması istekli olur. Keşke yani bunu kaldırsaydık ya. Hep bana eziyet ediyor. İşte öyle bir yerdedir. Hep böyle sürtünüyor bazı yerlere falan vesaire. Onu kaldırmak ister. Mesela eşşamatu el mevcudetu ala agmesil kademi. Bu benlerin bulunan benler ala agmesil kademi. Ayağın arka kısmında, agmes arka mı?
Taban. Taban.
Taban. He. Hı. İnsanın tabanı, ayağın tabanı altında bulunuyorsa ev rahatil yedi veyahut elin içi, rahat içtir. Ev alel unuki ve boğazda. Ev fi mekanil hizami veyahut kemer bölgelerinde alel hasri. Hasr da böyle bu ne diyorlar?
Hasır bel, kalça.
Ah, kalça. Kalçanın üst şeyinde hasır diyorlar. Evet. Haysu tekunu muarradeten lil haki. Bu yerler hepsi yani böyle kaşınmaya hedeftir. Maruz kalıyor. Evet. Fe fi hazil halati. Bu durumlardan birinde afdal izaletuha. Onu kaldırma en iyi çaredir. Başka çaresi yok. Kable vusuli şahsi ila senil murahakati. Bu yani murahaka yani Ergenlik değil mi?
Ergenlik. Evet.
Ergenlik yaşına ulaşmadan önce onu aldırmak en uygun yoldur. Ve kezalik eyyü şamet tuzaru meylen li ziyadeti hacmiha. Aynı böylece o belki tuzhiru yani görünüyor ki meylen li ziyadeti hacmiha. Yani onun hacminin fazlalığına eğilim gösteriyor. Büyüyor sanki. Ev tegayyuri levniha veya rengi evet yani o rengi böyle farklıdır. Ev vücudi kuşurin aleyha veyahut bazı kabuklar üzerinde vardır. Ev ihsası bil hakki ev nezifi veyahut kaşınmaya hissediyorsa veyahut kan kaybına böyle şey oluyorsa maruz kalıyorsa yenbagi fi tilkel halat izaletuha. Bu durumların hepsinde de onu aldırmak en uygun olur. Ve hâzâ hâmun cidda, bu da çok önemlidir. Velakin yecibu izaletuha inde tabibin muhtassin. Fakat uzman bir doktorun yanında onu aldırmak gerekir. Evet.
Devam edelim mi?
Evet hocam. Buyurun.
Tamam. Hel semi'te bil mamusi? Sen mamusu hiç duydun mu? Vallahi ben mamusu bilmiyordum ama ben Mahmud'u biliyordum. Mahmud.
Evet. Mahmut bu inek.
Mahmud, Mahmud. Mahmud, Mamus aynıdır ha.
Bu fillerin büyükleri.
Yani büyük büyük filler var ya diyor işte diyorlar Ebrehe'nin bindiği fil Mahmud'tur.
Evet.
Adı Mahmud'muş.
Evet.
O Mahmud'dan bahsediyor. Büyük fil. Devasa bir fil. Hine nesta'milu el yevm kelimete mamus. Biz mamus kelimesi kullandığımızda bugün fe innena na'ni bizalike eyye şeyin kebirin ve dahmin. Mamut dediğimizde yani sadece biz fiili kastetmiyoruz. Çok devasa büyük bir şeyi kastediyoruz. Evet. Ve fil vâki' gerçekten ve fi zemenin ba'idin mada. Eyye şeyin kebirin ve dahmin, evet. Büyük. Ve fil vâki' gerçekten ve fi zemenin ba'idin mada. Yani geçmiş zamanın uzun zamanlarda kâne hünâke hayvanun dagmun ya'işu alel ardi ismuhu el mamus. Yani yeryüzünde devasa büyük bir hayvan varmış, onun adı da mamut. Ve huve nev'un minel fileti. Bir çeşit fildir o. Lakinnehu inqarada fil vaktil hadir. Günümüzde suyu tükenmiş, bitmiş, gitmiş. Fakat âşâ hâzel hayvanu fi iddeti menâtika minel alem. Bu hayvan dünyanın değişik çok sayıda bölgelerinde yaşamış. Hilal asr haceri, bu taş devri döneminde. Ve le in kâne hâzel hayvanul munqarid yusemme el mamus. Eğer bu büyük hayvanın, suyu tükenmiş hayvanın eğer mamut olarak adlandırılmışsa fakat kâne lehu nefsu hacmil fileti. Onun yani bir filin hacmine sahipmiş. El mevcude şimdilik. Fil Hindi. Hindistan'da bulunan fillerin aynı hacminde imiş. Hilal eyyamine hâzihi. Bu bizim şimdi günümüzde. Yani demek ki şimdi günümüzde de Hindistan'da büyük fillerin hacmi büyüktür. İz kâne lehu cümcümetün müdebdebetün. Çünkü onların yani bu fillerin böyle başı mudabdabetün, yani böyle ay başı gibi mi değil mi? Müdebdebe nedir? Cümcüme şeydir, onun başı. Müdebdebetün
Müdebdebe.
Ay başı gibi mi? Nedir? Bir bak hele, ben bir çay getiriyorum geliyorum.
<clears throat> Müdebdebe tıkamak. Yürümek, dört ayak üzerinde yürümek.
Nedir? Müdebdebe?
Tıklamak diyor. Yürümek, dört ayak üzerinde yürümek, sürüklenmek, hafifçe vurmak, ayak basmak, gürültü çıkarmak. Cümcüme, ha pardon, müdebbebe, ben yanlış yazdım.
Cümcümetun müdebbebetun.
Müdebbebe.
Debbebe yazar. Debbe.
Sivri, sivri, sivri.
Ha, sivri değil mi? Ha, böyle başı bile sivridir.
Evet, sivri. Sivri kafatası.
Tamam.
Kafatasının sivri, böyle sivri kafatasına sahip.
Tamam, güzel. Ve enyabın hayru adiyetin. Böyle normal olmayan dişleri var. Ve mülteviyetin böyle mülteviye böyle şeydir. Eğiktir.
Kıvrım, kıvrımlı dönen şey, kafası.
Eğiktir değil mi? Kıvrımlı. Çok güzel. Bir şeklin levlebiyin. Hani böyle dönerli şekilde değil mi?
Yani bu vida gibi ya helezon gibi.
Vide gibi. Aa, vida gibi dişleri var. Demek ki o da bazı şeyleri vida gibi deliyor. <laughs> Evet. Ve bi atrafin yettecihul vahidu minha tilvel ahari. Ha, öyle böyle atrafları var. Yettecihul vahidu minha tilvel ahari. Yani her biri diğerinin tarafına eğimlidir. Yettecih yöneliyor. El vahidu minha tilvel ahari. Yani her biri öbüründen sonra böyle yöneliyor. Her yani tarafları. Yani dişleri nasıldır bilmiyoruz ki, böyle anlatıyor yani.
Demek arka arkaya birbirinin şeyidir.
Arka arkaya böyle dizilmiş dişlere sahiptir. وَالَّذ۪ي جَعَلَ هَذَا الْحَيْوَانُ نَادِرًا وَمُخْتَلِفًا عَنْ بَقِيَةِ الْفِيلَةِ. Diğer fillerden farklı ve nadir hayvanları kılan bu hayvan nedir? اَلَّتَّعِيشُ فِي وَقْتِنَ الْحَاضِرِ. Günümüzde yaşayan fillerden farklı budur. Huve eşşi'ru tavilu. Onun uzun tüyleri var. Ellezî yeksu cismeha. Yani onun bedenini örten uzun tüyleri var. İzkâne tavilen cidden. Çünkü uzundur. Gerçekten uzun derecetin. Öyle bilir. Ennehu kâne yasilu ilel ardi. Bak yere kadar uzanıyor. Ve kâne ledeyhi hadebetun dagmetun bi canibi rakabetihi minel halfi. Hadebet de bir kabartıdır, kabartı. Ve kâne ledeyhi hadebetun. Bir kabartı var. Dagmetun büyük. Bi canibi rakabetihi minel halfi. Yani boynunun arka kısmında böyle büyük bir şey var. Bir kabartı var. Ama özünahu iki kulağı fekânet sagireteyni küçüktür. Ve kâne cismu hazel hayvani muhattan bis sufi.
Bu hayvanın bedeni böyle yönle sufil büniyyi el mail ile sufreti. Yani bu sarıya çalan kahve renginde böyle bir yönle kaplıdır bedeni. Öyle mi değil mi?
Hı, evet.
Emme şiirül esve el kesir. Buyurun.
Bu parça sanki bir sınavda çıkmış mıydı? Böyle sanki bana yabancı gelmiyor.
Değil mi?
Sanki bu sadece bu paragraf sanki böyle bir yerde çıkmış gibi.
Doğrudur. Olabilir. Olabilir. Doğrudur. Emme şiirül esvedül kesif. Ha, bu
Bundan bir tane soru çıkmıştı ha.
değil mi? Yani
Evet evet 2015'te miydi neydi?
ha,
Sanki o çözdüğümüz sorularda böyle bir şey vardı. Evet.
bu kitap çok faydası olur.
Evet.
Evet. Emme şi'rul esvedül kesifu, bu siyah ve sık yoğun saçlar fekane yenmu, bunlar büyüyorlar hilale hazıl hita sofiyi, bu yün kaplama yoluyla bunlar büyüyorlar. Yani o siyah siyah saçlar da büyüyorlar. ومن الطبيعي أن يكون هذا الحيوان مع هذه الكمية من الشعر. Doğaldır ki bu miktar tüylerle bu hayvan oluyor müteaklimen ma'a tıksil baridi. Bu soğuk iklimle de uyumludur. Müteaklimen uyumludur. Yani uyum hemen sağlayabiliyor. Ma'a tıksil baridi, yani soğuk hava, soğuk iklimle de uyumlu olabiliyor.
O iklim.
Yani dayanabiliyor. فهو النوع الوحيد من أنواع الفيلة التي يعيش براحة تامة في الطقس القطبي. O çeşit biricik bir çeşittir. Yani fillerin çeşitlerinden biricik bir çeşittir ki elleti yaişu birahatin tammetin, tam bir rahatlıkla yaşayabiliyor fi tıksil kutbiyi, kutup ikliminde, değil mi?
Kutup şartlarında ikliminde bölgesinde.
Kutup şartlarında o kadar ki soğuktur orası. Mesela buz kutupları orada da yaşayabiliyor. Çünkü onun o tüyleri onu koruyabiliyor. İz kâne ya'işu fi Sibirya. Sibirya'da yaşayabiliyor. Ve rubbama li'asrin qaribin min asril hadir. Yani bizim asrımıza yakın bir asra da yaşayabiliyor. Ama fi manatıkın uhra minel alem. Ama dünyanın öbür bölgelerinde ke Fransa ve İngiltere, Fransa ve İngiltere gibi fakat bakiye hayyen. Yani o ya yani kalmış, canlı olarak kalmış hatta asr celidi fakat sadece yani bu buz asrına kadar kalmış.
Evet. Ve lemma bede'etil hararatu tartafi fi İngiltere. Bu İngiltere'de sıcaklık başladığında hilal asr celidi, bu buz asrı esnasında intekalel mamus ile şimali, bu mamut taşınmış kuzeye bi itticahil celidiyi, bu buz tarafı yönüyle, değil mi?
Evet.
Yani o
Yani buza yönelerek, o buz tarafına yönelerek kuzeye doğru gitmiş.
Bir daha söyler misin?
Yani o buzlu tarafa, kuzeyde buzlu yöne doğru kuzeye intikal etmiş.
Yani sıcak şeylerinden dayanmamış ha. Kendini yani mesela bu sıcaklık yükselince sıcak yerlerden gene kendini o buz tarafına şey etmiş, taşınmış. Kema ennel mamut vucide fi şimali Amerika. Aynı zamanda nitekim bu Kuzey Amerika'da da bu mamut bulunuyor. Ve hilale zalikel asr, bu dönem esnasında vasalat atvalu ba'diya ile arba'ati emtari. Yani onların uzunlukları, bu mamutun uzunluğu 4 metreye kadar da ulaşmış. Ve bisabi sıkali cismil mamut fakat kâne yagusu fi ba'dil ahyani fil celid. Onun böyle bedeninin ağır olması nedeniyle bazen böyle buz şeylerine de dalabiliyor. Buza da dalabiliyor. Yagusu dalıyor. Fi ba'dil ahyan, bazı yerlerde fil celidi. Buza da dalıyor. Evet. Yani yani ona zarar gelmiyor ha. Ve min semme kâne yetecemmedu. O donuyor. Ve lihâze sebeb. Bu nedenden dolayı mâ zâle ledeyne el adidu minel mamus. Hale yanımızda, yani orada donmuş ya, yanımızda o mamuttan çok sayıda bulunuyor. Vucide fi ba'd emakin, bazı yerlerde bulunuyor. Mislu Sibirya, Sibirya gibi. Ve kad vucide bi şeklihi el kamil. Tam mükemmel bir şekliyle yani buza dalmıştır, buzlanmış ve orada kalıyor, kalmıştır yani. Evet.
Yani bu dalması o ağırlığından dolayı batmış ona.
Evet.
Ondan sonra donmuştur.
Donmuştur.
Evet, onun için öyle olmuş.
Evet. Yeter mi bugün?
Allah razı olsun hocam.
Ecmaîn.